Artık elimde bir kanıt var. Muhtarla konuşurken bir dayanağım olacak. Ama öncesinde Suda ile konuşup gerçeği öğrenmeliyim. Sonra da gidip muhtarla konuşurum.
Kontrol ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Her şeyi telefonda anlatırım.
Şey, neden doktorunuzu aradınız? Bir şey mi oldu?
Ee, Manas'ın ateşi çıktı, o yüzden aradım.
Şey, siz, siz hiç merak etmeyin. Ben yakından ilgilenirim.
Çok endişeleniyorum. Bir lokma bile yemedi. Aç karnına ilaç nasıl içecek şimdi? Bir şeyler yap. Manas'ı bir şeyler yemeye ikna et. Sonra da ilacını içir. Ben de ona zerdeçallı süt göndereceğim.
E, siz hiç merak etmeyin. Ben ona bir şeyler yedirip ilacını içiririm.
Hemen gönderiyorum.
Tamam.
Her kimsen lütfen git. O acı ilacı içmek istemiyorum.
Burada bir fil ve bir gergedan varmış. Söyle bakalım, bu filin mi yoksa gergedanın mı sesi?
Filin sesi.
Peki, o zaman ben fil ve sen de gergedansın. Hadi Bay Gergedan, koca ağzını aç lütfen.
Aa,
Hayır, hayır, hayır. Bu kadar az değil, daha çok aç lütfen. Böyle kocaman. Kocaman aç. Kapat. Hayır, hayır, hayır. Bir gergedanın ağzına ne konursa yemesi gerektiği söylenir, bilmiyor musun? Çıkarma, tamam mı? İlacı yutman lazım. Al. Vay canına. Bay Gergedan ne kadar da cesurmuş. İlacı hemen de yuttun.
daha büyük ilaçları bile yutabilirim.
Hayır, yalan söyleme, yapamazsın.
Hayır, yapabilirim.
Öyle mi? O zaman bakalım bunu yutabilecek misin? Hadi al bakalım. Vay canına. Bay Gergedan ne kadar da akıllıymış. Görünüşe göre fil ve gergedan güzel bir ekip olacak. Akıllı ve güçlü oldukları için. Öyle değil mi? Ha? Aferin sana.
Kardeşimle bu kadar kolay arkadaş olabileceğini mi sanıyorsun? Asla. Buna izin vermem. Hayır, hayır, asla.
Gerçekten haklıymış. Çabalayanlar asla başarısız olmaz. Çabaları meyvesini verdi. Manas onunla arkadaş oldu. Bakalım Cuhi bunlara karşılık ne yapacak?
Ah. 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 Ah.
Vay canına, yeni bir kelebek gelmiş.
Kimsiniz? Ah, hayır. Hayır. Bırakın beni. Hayır, bırakın. Ah!
Tamam, şimdi Bay Gergedan için uyku zamanı.
Hanımefendi, bunu gönderdiler.
Tamam. Gel. Bay Gergedan hemen sütünü bitirmeli, tamam mı? <laughs> Çünkü Bay Gergedan'ın artık bir bıyığı var.
Neden gülüyorsun?
Göstereyim mi? Gel. Gel buraya. İşte bak. Bay Gergedan'ın bıyığını görüyor musun?
Seni sonra arayacağım.
Aa!
Cuhi, ne yaptın sen ha? Konuş, yoksa tokadı yersin.
Hayır, bu, bu, bırakın onu lütfen.
Sen karışma. Kendini akıllı sanıyor. Onu idare edebilecek biri bile yok. Onu sen bile idare edemezsin. Kulağını aç dinle. Eğer birine zarar verirsen işte o zaman cezaya hazır ol. Ve cezan da şu olacak. Tam bir hafta boyunca evde kalacaksın. Ne televizyon olacak ne de dışarıda oynayabileceksin. Anladın mı? Git şimdi. Sen de ayağını yıkayıp benim için hazırladığın o merhemden sür. Benim yaramı iyileştirecekti, kendi yaralandı.
Suda, sen ne oldu? Yani çok çok gergin gibisin. Her şey yolunda mı Suda?
Purvi, ben seninle önemli bir şey hakkında konuşmalıyım. Hemen şimdi.
Tamam Suda, önce bir sakin ol. Benimle ne konuşacağını biliyorum. Başın belada. Bunun farkındayım Suda. Benden saklıyordun ama korkmana gerek yok. Ben yanındayım. Sakın korkma. Hem ayrıca artık bir kanıtım da var. Dur, bekle. Şuna bak. Dün gece her şeyi kaydettim ben. Bunun anlamı şu oluyor Suda. Suda. Suda.
Evet Purvi. Bu doğru.
Ben anlaşmalı evliliğimden beri bu tarz şeylerle baş etmek zorunda kalıyorum hep. Evet. Purvi, kendimi bir insan gibi değil, bir köleymiş gibi hissediyorum. Bıktım artık. Beni canları istediği gibi kullanıyorlar. Bununla baş edemiyorum Purvi.
Suda sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Bak biliyor musun? Om, Om, Om ve Om'un üç kardeşi bana...
Endişelenme lütfen Suda. Sakin ol. Ağlama lütfen. Sakin ol.
Artık dayanamıyorum Purvi, dayanamıyorum onlara.
Suda. Suda. Suda.
<laughs> Purvi, evden kaçmayı bile denedim. Ama o kadına yakalandım Purvi.
Kaçmana gerek yok Suda. Ben yanındayım. Korkma sakın. Yanındayım.
Purvi, söyler misin ben... Ben kimseye zarar vermedim. Peki neden? Neden bunlar benim başıma geliyor?
Hayır. Hayır.
Neden Purvi?
Hayır Suda.
Neden?
Suda.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.